Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri İstanbul'umuzun bu değerli yatırımının açılışında ağırlamaktan büyük bir keyif duymaktayım, onur duymaktayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <clears throat> İstanbul çevremiz için, sağlığımız için aslında önemli bir tesisin hizmete açılışını bugün yaşıyor. Ataköy İleri Biyolojik Arıtma Tesisimizin ikinci etabını hep birlikte hayata geçiriyoruz. Değerli Genel Müdürümüz bu yatırımla ulaşılan 2.4 milyonluk nüfusun atık suyunun yönetimini burada yöneteceğimizi sizlerle paylaştı. Keza aynı zamanda İstanbul'umuzun farklı noktalarındaki hem yatırımların, yürüyen yatırımların, atık suyla ilgili yürüyen yatırımların boyutlarından bahsetti. Hem de inşallah hem 2021 ve ilerleyen birkaç yıl içerisinde başlayıp tamamlayacağımız tesislerimizle aslında İstanbul'un tabiri caizse ki tarihi boyunca sularıyla değer bulan, gölleriyle, boğazıyla, Karadeniz'iyle, Marmara Denizi'yle değer bulan, dünyanın en güzel coğrafyalarından birinde bulunan İstanbul'umuzun inşallah tek bir metreküp atığının bu pırıl pırıl sularına akmadığı bir İstanbul var etme konusunda gerçekten güzide ve kadim kurumumuz İSKİ'nin yoğun çalışmalarını devam ettireceğimizi az önce size ifade etti. Gerçekten bu kadar güzel bir şehrin varlığının teminatı olan işte bu bahsettiğimiz su politikaları ve çevre politikaları çok çok kıymetli. Son dönemde yaptığımız çalışmaların aslında sağlıklı ve doğru çalışmaların, atılan doğru adımların ürünlerini hep beraber görüyoruz İSKİ bünyesinde. Özellikle Haliç'te atılan adımlarla gerçekten temiz bir Haliç'i, tekrar yunusların, balıkların ziyaretine başladığı bir Haliç'i hep beraber seyrediyoruz. Aynı zamanda Kurbağalıdere'nin sonlandırılan çalışmalarıyla ki çevre düzeni ve parkların çok daha nitelikli hale getirilmesiyle harika bir doğa parçasının böyle İstanbul'umuzla buluştuğu bir bölgeye dönüşecek. Orada da artık Kurbağalıdere'nin bırakın kokuyu, balıklarla nasıl bir keyifli manzara verdiğini hep beraber yaşadık. Ancak Denizlerimizin korunması açısından bütün bu bahsettiğimiz yatırımlar önemli ama bu yeterli değil. Toplumun bilinçli olması ve özellikle çevreye duyarlılık konusunda topyekün bir mücadeleyle, seferberlik duygusuyla hareket etmemiz İstanbul'umuzun belki de en koruyucu mekanizması olacaktır. Bu manada denizlere çöp atmamak, insanlarımızın kullanımları esnasındaki atığa karşı duyarlılığı, özellikle sorumluluk tavrı esas temizliğin mekanizmasının en önemli parçası ve boyutu olacaktır. Zira neredeyse misafirleriyle, turist yapısıyla 20 milyonluk nüfusu yönettiğimiz bu kentte sadece ve sadece mekanik yatırımlarla ya da sistemlerle <clears throat> süreci başarıya ulaştırmamız mümkün değil. Yani evimizden başlayan, sokağımızdan, parkımızdan devam eden süreçle İstanbul'umuzu koruyor ve güzelleştiriyor olmak zorundayız. Değerli dostlar, İSKİ'nin geçmişten bugüne yaptığı ve bundan sonra da yapacağı doğru yatırımların elbette ki yanında ve o sistemin iyi işlemesi noktasında da sürdürülebilirliğin yanında olan bir yönetimiz. Ama yanlış olan bir yatırımın ya da tariflendiği yer ile yaratacağı tahribatlar ile yanlış olan tasarlanmış yatırımların da karşısındayız. Ya bu manada hem İSKİ'nin bünyesinde olan Haliç kıyısında büyük bir tahribat yaratacağından emin olduğumuz ve neredeyse Haliç'in yaşamını tehdit edecek olan iptal ettiğimiz arıtma tesisinde aslında ne kadar doğru karar verdiğimizi çok yakın zamanda Haliç'in çevresinde orada bulunacak olan, yapılacak olan yeni yeşil alan yatırımlarıyla ve Haliç'in güzelleşmesiyle ne kadar doğru bir karar verdiğimizi çevre açısından, manevi açıdan tekrar sizinle paylaşmak istiyorum. Çok yakında bunu daha da çarpıcı şekliyle size göstereceğiz. Zira işin maddi boyutu başka bir taraf. Tabii bunun yanı sıra bahsettiğimiz bu süreçler aynı zamanda çevre yatırımı ve çevrenin düzenini bozmama açısından atık su yönetiminden içme suyu yönetimine kadar İSKİ'nin belki de damardan bütün alanlarını ilgilendiren işte Kanal İstanbul gibi anlamsız çevreyi bertaraf edecek, heba edecek süreçlerinde tümüyle karşısında olduğumuzu ve bu mücadeleyi de en üst seviyede vereceğimizi, verdiğimizi de halkımızla tekrar paylaşmak istiyorum. Yani biz buraya İstanbul halkının çıkarlarını korumaya, İstanbul'un doğasının, maneviyatının, yaşamının, tarihi varlıklarının, değerlerinin korumasını sağlamaya gelmiş bir yönetimiz. Yani doğruya da baş eğen, yanlışa da baş eğen bir yönetim değiliz. Doğruya saygı gösteren ama yanlışa karşı da dimdik durup İstanbul'daki 20 milyon halkımızın çıkarlarını koruyan ve hatta İstanbul'un geleceğini teminat altına almaya mesul olan bir yönetimiz. Bunun unutulmamasını istiyorum. Her şeye evet diyenlerin, her şeye boyun eğenlerin ülkemizin birçok konusunu, birçok sorununu nasıl büyük bir problem haline getirdiğini yakın günlerde yaşadığımız birçok deneyimlerle tekrardan aslında görmüş durumdayız. Bu manada özellikle İstanbul'umuzun bu çevreye duyarlı, çevrenin etkilerini aynı zamanda insan yaşamına dair pozitif yöne evirecek adımların atılmasında başka bir zorunluluk yaşadığımız da bir dönemdeyiz. Bakın, pandemi sürecindeyiz. Pandemi süreci tek başına maske, mesafeyle tanımlanacak bir süreç değildir. Aynı zamanda yoğun nüfusa sahip şehirlerdeki insanların yaşam alanlarının düzenlenmesinden, meydanlarından, parklarına varıncaya kadar ve hatta çevreyi koruyucu unsurlarına, işte atık su yönetimine, temiz suyun insanların evlerine varmasına kadar bütün aşamalarıyla ilgili bir alandır. Yani biz bu yaptığımız yatırımlarla hem toplum sağlığını hem bireylerin daha sağlıklı ve de bu tür bulaşıcı hastalıkların ya da bu tür tehditlerin olduğu ortamlarda insan yaşamını teminat altına alma konusunda yapılan ciddi ve önemli yatırımlardır. Kıymetli dostlar, hazır pandemi sürecinden bahsetmişken belki de bugünün konusunun biraz dışında ama hayatımızın tam da göbeğinde, tam da içinde Covid-19 süreciyle ilgili, salgınla ilgili birkaç cümlede etmek isterim. Kıymetli hemşerilerim, değerli katılımcılar, değerli milletvekillerimiz, Covid-19 salgın süreci Türkiye'mizde ve özellikle İstanbul'da ne yazık ki çok ama çok endişe verici boyutlara ulaşmıştır.
Hiç kimse bu konuda görmezden gelme ya da duymama konumuna gelemez. Her bireyde sorumlu, her bireyde sorumluluk anlayışı içerisinde hayatını değiştirmek mecburiyetinde, aynı zamanda bizim gibi yöneticilerin de doğruları söyleme ve en doğru metotlarla tedbir almayı aksatmama konusunda hareket etme mecburiyetimiz var. Değerli dostlar, Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre hasta sayısının %50'si İstanbul'da oluyor. %50'si. İstanbul'da gerçekten kontrol dışı bir süreç yaşıyoruz. Yani ben de bunu deneyimledim. Görüyoruz ve burada herkes farkında ki bu iş Mart, Nisan, Mayıs dönemindeki gibi değil. Çünkü çok yakın çevremizde, yani çember gittikçe daralan bir biçimde çok yakın çevremizde neredeyse herkesin hastalandığını ve bu hastalığı yaşadığını görüyoruz. Salgının 7. ayına geldik. Her geçen gün bu artan sayıyla şu anda hastanelerimizde de yoğun bir hasta sayısının oluştuğunu ve gerçekten hasta yatak sayısı konusunda bazı hastanelerde artık zorlanıldığını da hep birlikte yaşıyoruz. Yani bunu niye yaşıyoruz diyorum? Çünkü biz yöneticiler olarak yakın çevremizdeki insanların her türlü taleplerini ve sorunlarını dinlerken bunu deneyimliyoruz. Yer bulma konusundaki sorunlara varıncaya kadar. Her konu bizim bütüncül sorumluluğumuzdur. Hele hele salgın gibi seferberlik gerektiren ortamlarda hep beraber elimizi taşın altına koymak, hep beraber ortak akılla çalışmak mecburiyetindeyiz. Değerli dostlar, nüfusu İstanbul'dan az olan Avrupa ülkelerinden dahi daha az sayı açıklamak, salgınla mücadelede ne anlama geldiğini ben açık anlayabilmiş değilim. Yani bu sayı açıklamaktaki toplumun gerçekleri konuşmuyorsunuz anlamındaki intibanın oluşmasına katkı sunan bazı yetkililerin, görevlerin bu tavrını ben anlayabilmiş değilim. Çözemiyorum bir türlü. Yani madem biz 10 milyonu bile aşmayan nüfusu olan bir kısım ülkelerden 83 milyonluk ülke olarak çok daha iyi durumdaysak, dünyanın gelip bunu incelemesi, bizi alkışlaması, bizim de bunu bütün dünyaya insanlık adına anlatmamız gerekir. Böyle davranmamız gerekir. Ama yani bunun bize ne faydası var eğer bu sayılar veya açıklamalar doğru değilse? Ben bu faydasını çözemiyorum bir türlü. Bir çözen varsa bana anlatsın, ben de alkışlayacağım.
Yani düşünün ki bir Belçika, 11 milyonluk bir Belçika'dan bile eğer bizdeki vaka sayısı ya da ölüm sayısı 2-3 kat az ise gerçekten bunu bütün dünyaya insanlık namına öğretelim, anlatalım yani. Ama eğer bir yanlış varsa açıklamalarda bunun da anlamlı olmadığını, milletimizi bu anlamda yanlış bilgilerle yanıltmanın doğru olmadığını da altını çizmek zorundayım. Ben İstanbul'daki 20 milyon insanımızın yaşam haklarının, onların sağlıklı kalmasında gerektiğinde en sert uyarıların yapılması gerektiği makamda duruyorum şu anda. Gerçekten bulaşıcılığı derhal azaltmak zorundayız kıymetli hemşehrilerim. Yazıktır insanlarımıza, yazıktır özellikle ben de birebir canlı yaşadığım o güzide sağlık çalışanlarımızın emeklerine, onların yaşamlarına. Her şeyi yerine koyabiliriz ama kaybettiğimiz yaşamı, kaybettiğimiz canları tekrar yerine koyma şansımız yoktur. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Mart ayından beri akılla ve bilimle hareket etme konusunda bizi doğru yönlendirmesi hususunda İstanbul'da bir bilim danışma kurulumuzu kurduk ve her daim onların ortaya koyduğu fikirleri alarak uygulamalarımıza ekledik. Ben İstanbul adına konuşmak zorundayım. Madem işin yarısı İstanbul'da, madem Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği hususlarla ancak ve ancak süreci teminat altına alabiliriz. O zaman benim de bu anlamda bütün doğruları vatandaşlarımızla ve yetkilileri uyararak paylaşma zorunluluğumuz var. 2 adet açılma kriteri var Dünya Sağlık Örgütü'nün. En az 14 gün boyunca, birincisi şu, en az 14 gün boyunca test sayısı artacak ama vaka sayısı da azalacak ki açılma olsun. İkincisi, en az 14 gün boyunca ölüm sayıları azalacak ve sağlık personeli hastalanması da azalacak ki açılma olsun. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği. Bu iki kritere bakınca Türkiye'mizin ve özellikle İstanbul'umuzun, ben İstanbul adına konuşuyorum, özellikle İstanbul'umuzun şu anki verilerine baktığımızda, bu iki kriteri de önümüze koyduğumuzda kesinlikle bir kapanmanın şartlılığı ortadadır. Çok net.
Bunu buradan bütün yetkililerle, bütün İstanbul halkımızla paylaşmak zorundayım. Bilim Danışma Kurulumuzun özellikle salgının hızını düşürmek ve özellikle bulaştırıcı bu sürecin çok hızlı bulaştığı bu dönemin radikal bir şekilde kontrol etmek adına 2-3 haftalık bir kapanmanın ve özellikle bu sürecin ardından da takibin, güçlü bir takip sisteminin, yani filyasyon ve bu vesileyle de kontrollü bir açılma döneminin başlatılmasının şart olduğunu bize önermektedir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kurduğumuz bilim kurulu. Yani tekrar ifade ediyorum, 2-3 haftalık bir kapanmayı bize öneriyorlar ve ardından da güçlü bir takip, yani filyasyon dönemiyle beraber kontrollü bir açılma dönemini İstanbul'umuza öneriyorlar. Bunun için şunu söyleyelim, yani verilerimizin Nisan-Mayıs'tan çok daha ileride olduğunu altını tekrar kalın bir şekilde çizelim. Bunun 2-3 haftalık bir kapanmayla bulaşıyı azaltma ve tekrar kontrollü, özellikle kontrolü sağlamada bir imkan yaratacaksa, İstanbul için kapanmanın böylesi bir düzelmeyi ortaya koyacağını bilim bize ifade ediyorsa, bunda direnmemenin, bunu özellikle devletimizin yetkili kurulların, hükümetin değerli yetkililerinin değerlendirmesi ve İstanbul'a dair bu konuda çok hızlı hareket etmemiz gerektiğinin altını çizelim. Şunu unutmayalım. Ülkemiz güçlü bir ülkedir. Devletimiz güçlü bir devlettir. Bu 2-3 hafta, bahsettiğimiz 2-3 haftalık bir fedakarlıkla, yani şöyle tırmanmakta olan hasta sayısı ve vefat sayısını bir şekilde aşağıya doğru indirmek zorundayız. Bakın, Nisan-Mayıs dönemindeki gibi yaza giden bir dönem içinde de değiliz. Daha soğuk günlere doğru giden bir dönemin başındayız. Kasım ayındayız. Dolayısıyla bilim insanlarını, hekimleri, doktorları dinlediğimde, benim de öngörüleri aldığımda, benim de bu uyarıyı yapma zorunluluğum ortaya çıkıyor. Devletimiz güçlüdür. 2-3 haftalık bir kapanmayla böylesi bir düzelmeyi yaşayacağımız bir ortamda bu kapanmanın hayatı etkileyeceği insanlarımızın ihtiyaçlarını giderme konusunda Hem ihtiyacı olan insanlar hem bir kısım meslek sahiplerinin ihtiyaçlarının giderilmesi hususunda donanımlı bir hazırlık yaparız. Ortaya el birliğiyle bir seferberlik süreci tanımlarız. Büyükşehir Belediyesi, belediyeler, valilik topyekün donanımlı bir şekilde hazırlığımızı yaparız. Doğru zamanı açıklarız ve hep birlikte İstanbulluların bütün ihtiyaçlarını o 2-3 haftayla ilgili hep birlikte seferberlik duygusuyla gideririz. Bunda hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Yani nasıl ki daha önce bunu hep beraber hallettik, tekrar hallederiz. Bizler, devletimizin kurumları, hükümetin diğer yetkilileri hep birlikte el ele verir, bu işi çözeriz. Kıymetli dostlar, bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şu süreçte özellikle ısrarla şunu söyledik. Dedik ki insanların dışarıya çıkışlarındaki en önemli takip sistemi bizim elimizde, İstanbul Kart. Milyonlarca kullanıcısı var. Bize verileri verin, hasta verilerini bize verin ve biz bu hasta verileri üzerinden İstanbul Kart kullanıcılarını engelleyelim. Otobüse geldiğinde o hastanın otobüs kartını kullandığında orada alarmı yanacak, uyarıyı yapacak ve biz gerekli işlemleri o vatandaş hakkında başlatacağız. Ya ısrarla bize tek bir hasta verisi verilmedi. Ben bunu anlayabilmiş değilim. Bu talebimizi haksız bulan hiçbir devletin yetkilisine de rastlamadım. Yani madem haklıyız bize hasta verisini niye vermezsiniz? Anlayabilmiş değilim. Yani şu yapılıyor, bize binen yolcuların bir sayısını göndereceğiz, bindikten sonra takip edilecek. Ya hasta araçlara bindikten sonra takip etsen ne olacak? Bulaştırdıktan sonra onu bulsan ne olacak, bulmasan ne olacak? Bu tür yanlış uygulamaları, sebepsiz yere uzatılan bu tür yanlış uygulamaları gidermeliyiz. Bakın bir şey daha söyleyeyim. İstanbul'da bir gerçeği sizinle paylaşalım. Yani bu gerçeği niye söylemiyoruz, niye paylaşmıyoruz onu da anlamış değilim. Bugün İstanbul'da bize sağlık kurumlarının kendi notuyla bulaşıcı hastalık diye gönderilen vefat sayılarımıza baktığımızda son bir hafta için özellikle konuşuyorum. Türkiye için açıklanan vefat sayısını, Türkiye için açıklanan vefat sayısının en az 50 kadar fazlası sadece İstanbul'da var. Bu kadar net.
Yani bu sayının bu şekilde açıklanmasıyla ilgili bir geçerli durum ya da bize yanlış bir bilgi sağlık kuruluşlarından geliyorsa Mezarlıklar Müdürlüğü'ne, bunu gidersinler, doğruyu biz de görelim. Mutlu oluruz. Yani az insan vefat ediyorsa salgından, pandemiden ben de mutlu olurum. O bakımdan bu doğruların vatandaşlarımızla paylaşılması ve aynı zamanda bu doğrular ve gerçekler üzerinden gerekli tedbirleri ciddiyetle almak zorunda olduğumuzu ben hayatımızın ve yaşamımızın, kayıplarımızın azalarak normalleşmesine dönük açıklamakla yükümlü makamda durduğum için bu doğruları sizlerle ve vatandaşlarımızla paylaşmayı bir görev biliyorum. Değerli dostlar, yine işte yaşamın, sağlığın sürdürülebilir olması için bu güzel adımın atılması ve gerçekten 600 bin metrekübe çıkan ve hizmet ettiği nüfusun da neredeyse 2,5 milyona yakın bir nüfusla 7 ilçeye hizmet eden bu tesisin oluşmasına dair kendi enerjisini de neredeyse kendisi üreten ve gerçekten gördüğünüz gibi nitelikli bir suyun denize deşarjıyla aslında süreci tamamlayan ve o anlamda da özellikle denize deşarj metotlarında daha ileri seviyelerde yatırımı denizin daha da ilerisine taşınmasına dönük yatırımları diğer noktalarda yaparak tekrardan söyleyelim ki 1 metreküp suyun kirletilmediği, 1 metreküp atık suyun dahi temiz suya karışmadığı bir İstanbul var etmek istiyoruz. Bu manada İstanbul'un diğer noktalarındaki tesislerimizin de hızlı bir şekilde tamamlanmasını arzu ediyoruz. Burada emeği geçen, geçmişten bugüne projeyi tasarlayan, yönlendiren, yapımına başlayan, süreci geçmişte yöneten, bizden önceki bütün belediye başkanlarına, yöneticilerine buradan yürekten teşekkür ediyorum. Yine sürecin bizim dönemimizde en titiz şekliyle devamını sağlayan bütün çalışma arkadaşlarımıza, İSKİ Genel Müdür Yardımcılarından Yönetim Kurulu'na ve Sayın Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum. Yine yüklenici firmamıza bu titiz çalışmalarından dolayı da teşekkür ediyorum. İnşallah İstanbul'umuzun her noktasının pırıl pırıl bulaşıcı hastalığı bertaraf etmiş, sağlıklı günlere kavuşmasını el birliğiyle hep beraber sağlayalım istiyorum. Hepinize sağlık dolu günler diliyor. Allah hepinizi bu salgın hastalıktan korusun ve güzel yaşam koşullarıyla İstanbul'da hayatımıza devam etmeyi hepimiz için diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli katılımcılar, Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi milletvekillerimizi, Sayın Bakırköy Belediye Başkanımızı, Genel Sekreterimizi, İSKİ Genel Müdürümüzü, Sayın Başkan Vekilim lütfen sizi, ilçe başkanlarımızı kurdele kesim törenine davet ediyoruz. Kestiğimiz bu kurdelayla Ataköy İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi ikinci kademe resmi açılışını hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Lütfen buyurun. CHP Grup Başkan Vekili Sayın Engin Altay, İzmir programı nedeniyle aramızda olamamış ve telgrafıyla törenimize katılmış durumda. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Ataköy İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisimizin ikinci etabı hayırlı olsun. Değerli katılımcılar, açılış törenimiz böylelikle sona eriyor. Sosyal mesafeye olan dikkatiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Lütfen.